Merhaba arkadaşlar, Oracle, Tarot ve Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bakalım bu hafta bizleri neler bekliyor, neler olabilir, nasıl gelişmeler yaşanacak, vereceğimiz sınavlar nelerdir? Hepsine tek tek bakacağız sevgili Koç, Boğa ve İkizler burçları. Bu arada Aslan Dolunayı nasıl gidiyor yazın bakalım aşağıya, bana, merak içindeyim. Evet, şimdi ilk önce sevgili Koç, yükselen Koç ya da Ay burcu Koçlarla başlamak istiyorum. Bu haftanın genel temasına bir bakalım. Evet, bu hafta hayallerimizin peşinden koşacağız arkadaşlar. Öncülük, liderlik edeceğiz. Biraz daha fazla sorumluluk alacağız. Ee, özellikle e, değnek grubu ateşi temsil eder. Ateş grubu burçları temsil eder. Koç, Aslan, Yay. Ee, sizin kendinizi çok gerçekten kendiniz gibi hissettiğiniz bir hafta olacak. Ateş içindesiniz. Çok hareketli olacaksınız. Ee, atılım yapacaksınız, yeni sorumluluklar alacaksınız. Evet, bazı konularda bazı sorumluluklarla alakalı dayaklarınızı yediniz. Bu arada kınalarım geçiyor. <laughs> Ee, daha önceki videolarımı izlememiş olanlar için söyleyeyim. Belli dönemlerde kına yakıyorum. Bunlar onlar arkadaşlar. Bu elimde de vardı ama o da geçiyor. Yeni sorumluluklar alacaksınız. Dayak yediniz ettiniz ama sıkıntı yok. Ben e, bunu her türlü hallediyorum deyip yepyeni sorumluluklara adım atacaksınız. Peki e, öncelikle bir aşk hayatımıza bakalım. Sonra da iş hayatımıza ve günlük rutinlerimize bakalım. Evet, aşk hayatımızda neler oluyor? Aşk hayatımızda kesinlikle dengelenmeye ihtiyacımız var derken denge kartı geldi arkadaşlar. Lütfen bu hafta artık görmezden gelmeye çalıştığınız şeyleri görmeye başlayın. Ee, yeni aya kadar olan süreçte, yaklaşık bir iki haftalık süreçte artık bu kör dövüşünü bırakıp bir sakinleşip bir kendinize gelip özel hayatınızda aslında görmeniz gereken ama görmeyi reddettiğiniz bir şeyleri artık kabule geçmek, görmek zorundasınız. Mesela ilişkiniz yürümüyordur artık, gitmiyordur bir yere ama siz bunu görmek istemiyorsunuzdur. Kol kırılır, yen içinde kalır ya da işte üstüne yatmak, kulağının üstüne yatmak gibi de düşünebilirsiniz. Görmüyorsunuz yani, görmek istemiyorsunuz. Ama bu hafta artık bunları göreceksiniz ve biraz dengeniz şaşabilir. Bu hafta dengeyi sağlamak çok çok önemli.
Ya da ilişkiniz çok iyidir fakat siz belki de bu ilişki içinde olmak istemiyorsunuzdur. Ya da bir ilişkiniz yoktur. Karşınıza birileri çıkar. Bunları çok çok iyi değerlendirin. Karşınıza çıkan insanın huyunu suyunu çok iyi değerlendirin arkadaşlar. Peki İş hayatımıza bakalım. Evet, iş hayatında güzel, beklenmedik gelişmeler olacak arkadaşlar. Özellikle orta yaşlı bir adamdan gelecek size bir yardım var. Hiç beklemediğiniz bir anda gelecek bu yardım. Ve e, iş hayatında işleriniz e, hızlanmaya başlayacak sevgili dostlar. Artık bir şeyler hız kazanmaya başlayacak. Olmuyordu, etmiyordu. O kadar adım attım, işte girişimde bulundum. Bir türlü ama bir türlü olmuyordu dediğiniz şeyler birden hızlanmaya ve olmaya başlayacak. Mücadeleci ruhunuz bu aşamada da devreye giriyor. Ben çalışmıyorum diyenler içinse yeni günlük rutinler, özellikle orta yaşlı bir erkek tarafından size sağlanan belki maddi bir destekle birlikte günlük rutinlerinizde değişiklik, artık zamanın daha hızlı akması, günlerin daha çabuk geçmesi gibi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu hafta oldukça yoğun olacaksınız. Birçok şeyi tecrübe edeceksiniz. Biraz bu hafta politik olmaya çalışın arkadaşlar. Her doğruyu her yerde cart curt söylemeyin. Ee, bu hafta biraz politik davranın. Benden size tavsiye. Peki iki melek destemize de soracağız. Bize nasıl bir katkı sağlarlar? Evet, su yedilisi karışık bir karar vermek zorunda olduğunu söylüyor bu hafta. Ee, bu kararla ilgili ertelemeyi bırakman gerekiyor. Bu kararı artık alman gerekiyor ama mutlaka bu konuyla ilgili araştırma yapman gerekiyor. Karar almadan önce en iyi, en iyi şekilde araştırma yapman gerekiyor bu hafta arkadaşlar. Ee, iyice araştırmadan hiçbir işe atlamayın. Siz hemen atlamak yapmak istersiniz, biliyorum, tez canlısınız, ben yaparım, ben ederim dersiniz ama iyice araştırın. Bakın sabır kartı verdi diğer melek kartımda. Baş melek Jofiel diyor ki hayallerin düşündüğünden daha hızlı gerçekleşiyor. Sabret ve hayallerini beslemeye devam et. Bu hafta hayal etmeye devam ediyorsunuz arkadaşlar ve hayallerinize odaklı bir biçimde gidin. Farklı yollara sapmayın. Peki bu haftanın olumlaması nedir? Hemen bakalım.
Ben kendimi geliştirmeyi seçiyorum. Ben kendimi geliştirmeyi seçiyorum. Ben kendimi geliştirmeyi seçiyorum. Evet arkadaşlar, bunu üç kere söyledikten sonra ee, aşağıya yorumlara da yazarak mühürleyin lütfen ve bu hafta olabildiğince aklınıza geldikçe ben kendimi geliştirmeyi seçiyorum demeyi unutmayın lütfen. Haftaya görüşürüz sevgili koçlar. Gelelim sevgili boğalara. Nasılsınız boğalar, nasıl gidiyor iki bin yirmi iki bakalım. Peki bu haftanın genel gündemine bir bakalım. <clears throat> Evet. Rekabet halinde olduğunuz alanlarla alakalı çok ciddi bir mücadele verdiniz. Bu hafta bunların ödüllerini toplayacaksınız arkadaşlar. Ee, aynı zamanda dişil enerjilerden size gelen, yani dişi kişilerden size gelen destekler, verimli e, maddi manevi destekler de söz konusu. Gerçekten bu hafta e, kiminle rekabet halindeyseniz, kimi rakip görüyorsanız onları ezip geçeceksiniz gibi duruyor. Üstlerine dört nala gidiyorsunuz e, ve güzel de sonuçlanacak. Bu hafta almak istediğiniz o e, galibiyeti alacaksınız arkadaşlar. Peki aşk hayatımıza bir bakalım neler oluyor. Evet, sizin de aşk hayatında dengelenmeye ihtiyacınız var. Ee, biraz fazla mı oldu acaba aşk meşk? <laughs> Oldukça duygusal bir hafta, kutlamalar söz konusu. Belki e, evlenme teklifi edebilir, evlenme teklifi alabilir veya evlenmeye karar verebilir veya bu hafta evleniyor olabilirsiniz. Son derece duygular şelale bu hafta. Ee, kendi iç dünyanızla özel hayatınız arasındaki dengeyi çok iyi kurun. Ee, her şey güzel, kutlamalar var, duygusallık var, duygular şelale ama yine de e, kendi iç, iç sesinizle dışarıda yaptığınız, özel hayatınızda yaptığınız şeylerin çakışmamasına özen gösterin. Evet, bir de iş hayatımıza bakalım. Evet, iş hayatında ummadığınız yerden destek görme ihtimaliniz var. Belki bir iş değiştirmeyi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Özellikle iş değiştirmeyi düşünenler ee, oturup paralarına, pullarına, birikimlerine bakacaklar. Bu para beni idare eder mi? İşten çıktığımda E, beni ne kadar götürür, neyi ne kadar karşılar gibi e, böyle bir e, şey yapacaklar. Ya da e, ta, yüklü bir tazminat alarak işten ayrılabilirsiniz ve bu e, yepyeni bir iş fırsatıyla karşılaşarak da işten ayrılabilirsiniz. Bir şekilde bulunduğunuz iş ortamını terk etme ama e, negatif değil pozitif bir şekilde bence farklı bir firmadan, farklı bir iş yerinden çok güzel bir fırsat sunulacak size. E, belki daha yüksek sorumlulukların olduğu bir fırsat sunulacak ve siz de e, daha iyi birikimler yapabilmek için e, şimdiki iş yerinizden ayrılarak oraya geçmeyi düşüneceksiniz. Her şekilde iyi olacak arkadaşlar. Günlük rutinleri olanlar, ben çalışmıyorum diyenler için de şöyle bir şey söyleyebilirim. E, yatırımlarınız konusunda destekleneceksiniz. Belki de bir ev alıp o eve taşınmayı düşünebilirsiniz. Biriktirdiğiniz paranızla ne yapmanız gerektiği konusunda bu hafta hayat sizi bir şekilde yönlendirecek ve iyi bir şekilde sonuçlanacak arkadaşlar. Evet, bu hafta biraz stres söz konusu ama bakın bu hafta kutlama var. İki tane kutlama kartı çıktı. Ee, güzel kararlar, yaratıcılığınızın üst seviyede olduğu bir hafta ee, ve kesinlikle bir kutlama yapacaksınız. Ben bunu artık nişan, evlilik buna yoruyorum. Ee, güzel. Bu hafta sizin için güzel arkadaşlar. Yaratıcılığınızı kullanın. Ne kadar stresli görünseniz de ee, yine de güzel bir hafta sizin için. Peki melek kartlarımıza bakalım. Bakın evlenme teklifi bu kadar gelir yani. <laughs> Aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Hadi gene iyisiniz. Bu hafta evleniyorsunuz arkadaşlar. Veya evlenme teklifi alacaksınız. Veya evlenme teklifi edeceksiniz. Peki diğer kartım ne diyor? Rehber, baş melek Azrail diyor ki sen doğuştan bir rehbersin ve senin güven veren rehberliğinden pek çok insan faydalanıyor. Şu an etrafında özellikle bu hafta rehber olmayı tercih ettiğin, seçtiğin kimse ona sonsuz yararın olmasına niyet ediyorum sevgili Boğa burcu. Peki haftalık olumlamamıza bakalım. Ben huzurlu ve anlayışlı ilişkiler kurmayı seviyorum. Ben huzurlu ve anlayışlı ilişkiler kurmayı seviyorum. Ben huzurlu ve anlayışlı ilişkiler kurmayı seviyorum. Evet, bu hafta olabildiğince bunu tekrarlamayı unutmayın. Aşağıya da yazarak mühürleyin sevgili dostlarım. Ee, ben de mührünüze mühür katacağım e, yorumlarımla. Peki bu haftalık bu kadar diyelim. Haftaya görüşürüz sevgili boğalar.
Ve gelelim sevgili ikizlere. İkizler nasılsınız canlarım? Siz de az yorulmadınız, az çekmediniz. Bakalım bu haftanın gündemi neler? Bu hafta kendinizi son derece güçlü hissedeceksiniz arkadaşlar. Özellikle yatırımlarınız, para pul konularınız çok hızlanıyor. Ee, belki hızlıca bir para e, kazancı. Ee, Bu arada bu hamilelik olarak da yorumlanabilir. Ee, size güç verecek, bedeninize güç verecek, böyle çok hızlı birdenbire bir hamile kalma durumu da söz konusu olabilir. Dikkatli olun. Onun haricinde dediğim gibi maddi gelirlerde son derece hızlı bir artış olabilir ve bu size çok güçlü hissettirebilir bu hafta. Ne olursa olsun bu hafta güç. Evet, ne olursa olsun bu hafta güçlüsünüz arkadaşlar. Peki şimdi bir de aşk hayatımıza bakalım. Aşk hayatımızda neler oluyor bu hafta, bizleri neler bekliyor sevgili arkadaşlar? Evet, bir karar verememe bazı konularda, e, özellikle anneye düşkün bir sevgili varsa bununla ilgili bir çatışma yaşanabilir bu hafta. Aman dikkat diyorum. Hani annem mi ben mi bir karar ver artık, arada kalma, yettin sen diye bir çıkış yapmayın arkadaşlar. Zaten sev, sevdiğiniz kişi sizi seçecek. Yani anneyi arkada bırakmış zaten. Tamam mı? Ee, zaten size aşık, size doğru gelecek. O kararı verecek. Lütfen bu konuyla ilgili e, bir tartışma yaşamayın. Yaşamamak için elinizden geleni yapın. Bu konunun üzerine çok gitmeyin yani. Bunun dışında benim böyle bir sorunum yok diyorsan ki var gibi duruyor. Ee, yok diyorsan da böyle bir sorun olduğu ortaya çıkabilir. Ee, sen belki sevgilinin anneye çok düşkün olduğunu ve anneden bir türlü kopamadığını ya da anneden aldığı şeyleri sende aradığını e, görebilirsin ve bu konuyla ilgili ya ben doğru insanla mı birlikteyim acaba? Çünkü ben onun annesi değilim, sevgilisiyim aslında ya da eşiyim, yani annesi olamam ki ben onun derken bulabilirsiniz kendinize. Peki iş hayatımıza bakalım. İş hayatımızda neler oluyor? Çok güzel. İş hayatında artık ödüllendirildiğimiz bir hafta arkadaşlar. Son derece bolluk, bereket dolu bir hafta. Ee, iş arkadaşlarınıza karşı şefkatli olmanızı öneriyorum. Artık siz e, iş hayatında ne emek verdiyseniz karşılığını alma haftasındasınız. Son derece de bereketli, su gibi akıp gidecek, e, belki ödüller alacağınız, belki terfiler alacağınız bir hafta.
Peki. Kafanızı abuk sabuk düşüncelerle bu hafta doldurmayın. Uyum, ahenk içerisinde olun. Bakın bu hafta strese çok yatkınsınız. Güçlüsünüz ama bir yanınız da böyle hani bazılarınız çok güçlü böyle Allah Allah hissederken bazılarınız da ya şu şöyle miydi acaba, bu böyle miydi acaba, böyle gitgellerle dolu, stresli, kafası karışık hissedebilir. Ama ahenk, uyum enerjisi sizinle birlikte. Lütfen kafanızı gereksiz şeylerle bu hafta yormayın. Yorduğunuz her an aklınıza benim bu cümlem gelsin. Peki melek kartımıza bakalım. Evet, İmparatoriçe geldi. Sınırsız bolluk bu hafta sizinle. Hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kendinizi ve başkalarını beslemeniz gereken bir hafta. Kendinizi nasıl besleyeceksiniz? Lütfen içe dönün. İçinizde neye ihtiyacınız var? Bunu kendinize sorun. Bu şekilde e, meditasyon yapabilirsiniz, dua edebilirsiniz. Bir şekilde iç dünyanızı beslemeniz lazım. Peki diğer melek kartım ne diyor? Nefes, enerjini harekete geçirmek, kalıplaşmış düşüncelerini serbest bırakmak için derin derin nefes al ve yavaşça ver. Bakın baş melek Rafael tam e, kendimizi iyi hissetmekten bahsederken nasıl yapacağımız konusunda bize tak diye uyarıyı verdi. Nefes egzersizi yapılacak, nefes meditasyonları yapılacak bu hafta bol bol anlaşıldı. Peki bir de e, olumlamamızı seçelim. Ben istediğim her şeyi düşünerek hayatıma çektiğimin farkındayım. Ben istediğim her şeyi düşünerek hayatıma çektiğimin farkındayım. Ben istediğim her şeyi düşünerek hayatıma çektiğimin farkındayım. Evet arkadaşlar, bu hafta bu olumlamayı olabildiğince sık tekrar edin. Lütfen aklınıza geldikçe. Şimdi de aşağıya yorum bölümlerine yazarak mühürleyin sevgili dostum. Güzel bir hafta olsun. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tüm melekler bu hafta yanınızda olsun. Lütfen onları yardıma çağırın. Onlara izin verin, size yardım etsinler. Bu hafta güzel meditasyonlarınızı yapın. Ee, bana da bol bol yazın. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.